Güzel Sanatlar Akademisi o zamanki adı, bugünkü Mimar Sinan Üniversitesi. Onun mimarlık bölümünde okudum. bin dokuz yüz altmış altıda oradan mezun oldum. Babamın mesleği de mimarlıktı. Bugün e, bazı hayatta olmayanlarla birlikte bizim ailede galiba on dört mimarız. Böyle bir garip ailemiz <laughs> var. Babam da mimardı. E, benim mimarlık e, okumam da bir anlamda hani böyle bu aile geleneği diyelim, ondan dolayıdır. E, onun da etkisi olmuştur muhakkak. Zaten çok küçükken de babam beni inşaatlara falan götürürdü. Tabii evde e, maket bilmem yapılırken ben de ona da yardımcı olurdum. Burnumu sokardım. Yani öyle bir şeyim var. E, daha önceden e, yakınlığım var. Babam mühendis mektebine girmiş ilk önce. otuzlu yıllarda. E, mühendis mektebinin birinci sınıfındayken e, bir e, yemeklerin kötü çıkması dolayısıyla bunlar bir öğrenci hareketi başlatmışlar. Babamın da içinde bulunduğu bir grup. Belki de ilk öğrenci e, hareketi o zaman o. Tabii o zaman bu çok kötü karşılanmış. Aa, bütün istedikleri işte yemekler kötü çıkıyor falan diye. Sonra da bunlara müthiş bir tepki doğuyor e, yönetimden. E, ve diyorlar ki biz sizi cezalandıracağız. Yalnız özür dilerseniz yaptıklarınızdan dolayı e, cezasız kurtulursunuz. Yoksa atacağız sizi okuldan. Bunlar da diyorlar ki biz niye özür dileyelim? Bir kısmı özür diliyor. Galiba yedi kişi. Biz bir kabahat yapmadık ki özür dilenecek bir şey yok. Biz özür dilemeyiz diyorlar. Bunları çıkartıyorlar şeyden, e, mühendis mektebinden. Babam da onun üzerine e, şeye gidiyor, e, Güzel Sanatlar Akademisi'ne gidiyor ve işte orada mimarlık okuyor. Tabii onun için de aslında e, mimarlık yabancı bir meslek değil. İşte dayılarım benim, e, daha büyük dayımız vesaire zaten hep mimar. E, zaten dayımla e, Orhan Alsaç, o bilinen bir isim olduğu için söylüyorum. E, dayımla onun dayısı, ama hani kayma olur ya bazen böyle kuşaklar arasında, onun için yaş farkları bir iki yaş farklı yeğenle dayı. Onun dayısı olan bir dayımız da hep aynı zamanda babam birlikte mektepte birlikte okuyorlar. Yani başka sınıflarda belki ama bir arada aynı zamanda okuyorlar. İşte babam da bin dokuz yüz otuz beş mezunu. İlk şey mimar bu geleneği başlatan diyelim. O ünlü bir mimar Arif Hikmet Koyunoğlu. Ankara'da e, Etnografya Müzesi'ni, şimdi Resim Heykel Müzesi, Devlet Resim Heykel Müzesi olarak kullanılan zamanının Türk Ocağı Merkez binasını ve şimdi e, Kültür ve Turizm Bakanlığı olarak kullanılan operanın karşısındaki binayı yapan mimar, Ankara'nın ilk mimarlarından. O zaman işte e, Kemalettin Bey, Vedat Bey, e, Mongeri ki dayımın da, yani Arif Hikmet Bey'in de hocası o ve Arif Hikmet Bey, bunlar Ankara'nın o zamanki adıyla milli mimari, bizim bugün birinci ulusal mimarlık dediğimiz üslubu, üslupta, o üslubu yaşatan, o üslupta binalar yapan e, dört tane e, mimar. Daha sonra bin dokuz yüz otuzlara yaklaşıldığında bunların temsil ettiği o milli mimari üslubu ki e, aslında eski e, Türk mimarlığından öğelerin alınarak kullanıldığı bir şey, bir üslup o. Onlar işte nasıl Avrupalılar kendi eski mimarlıklarını, yani bu neolar, neo e, klasik, işte neo barok, neo Grek gibi, yani eski şeyleri alıp yapıyorlar. Biz niye yapamayalım? E, biz de eski Osmanlı, Selçuklu mimarisini yaşatırız gibi bir düşüncenin sonucu zaten bu. E, bu akım bin dokuz yüz sekizden sonra İttihatçıların gelmesiyle Türkçülük e, denen e, düşünce akımı e, ileri çıkıyor. İşte Ziya Gökalp onun e, şeylerinden bir tanesi, belki birincisi, teorisyenlerinden. Onun bir anlamda mimarlığa yansıması bu. İstanbul'da da tabii bir sürü öyle bina var. E, bunlar da onun içinde yetişiyorlar. Hocaları da öyle e, mimar olarak. Ee, Ankara'daki bu ilk binalardı işte Mimar Kemalettin, Mimar Vedat Bey, Mongeri demin bahsettiğim, Arif Hikmet Bey hep bu tarzda binalar yapıyorlar. Bu söylediğim binadan başka mesela Mongeri'nin Ziraat Bankası, galiba İş Bankası, Tekel Müdürlüğü olarak o zaman galiba yapılmış. Yani yanılıyor olabilirim şu anda sayarken ama dün Ankara'daydım, bir sürüsünün önünden geçtim. O binalar hep bunlar bu ikinci ulusal mimarlık tarzında yapılan e, binalardır. E, bunlara hani böyle yapmayın diye resmen bir şey söylendi mi onu da bilmiyoruz. Ama o sırada Alman mimarlar gelmeye başlıyor Ankara'ya. Ve onlar e, daha modern tarzda çalışan mimarlar. Bir de e, bunların bu uyguladığı e, milli mimari ya işte birinci ulusal mimarlık dediğimiz mimarlık aslında Cumhuriyet'in kurucu kadrosunun karşı çıktığı e, Osmanlı döneminden süregelen bir şey. Yani orada bir terslik oluyor tabii.
Ama o tabii ilk başta hemen hop diye farkına varılan bir şey değil ama bir müddet sonra herhalde bu kurucu kadrolar bu üsluptan hoşlanmamaya başlıyorlar. Yani karşı çıkıp savaştıkları ve yıktıkları diyelim Osmanlı kültürünün yarattığı bir üslup hala yeni cumhuriyette devam etmesi biraz ters de olabiliyor tabii ve yavaş yavaş en azından yani bunlara bir şey söylendi mi bu böyle çalışan mimarları bilemiyorum ama en azından iş imkanları vesaire devlet desteği kalkıyor. Çünkü bu e, Hikmet Koyunoğlu'nun bu binalarında mesela Atatürk'ün desteği var. İşte Atatürk'le tanışıyorlar zaten birlikte, e, ona, ona inşaata geliyor, denetliyor vesaire vesaire. Ama daha sonra bu anlaşılan e, değişiyor. Kemalettin Bey zaten o sıralarda ölüyor bu, bu akımın temsilcilerinden. E, Vedat Bey İstanbul'da zaten o biraz sürdürüyor. Mongeri ve Hikmet Koyunoğlu şey yapıyorlar, modern çalışmaya adapte oluyorlar. Mesela Mongeri'nin e, böyle bir binası, yani bu üslupta olmayan bir binası Bursa'daki e, Çelik Palas Oteli'dir. Ve e, onun öğrencilerinden, daha sonraki öğrencilerinden birisi Behçet Ünsal, benim de hocam oldu, mimarlık tarihi hocam oldu. Ondan naklen söylüyorum. E, Mongeri böyle konuşurken şey olduğu için, yabancı olduğu için, yani Levanten, İtalyan asıllı bir Levanten, e, tabii Türkçesi biraz e, daha değişik. Kuzum dermiş hep, yani kuzum. E, modern olalım, ya, yapalım dedik ama beceremedik kuzum. Ben e, kendi beceremediğim şeyi öğrencilerime öğretmem deyip mesela şeyden, hocalıktan ayrılıyor. O liseye gidiyorum, on beş on altı yaşındayım. Biz o sırada Doğan, ünlü Doğan apartmanında oturuyoruz kiracı olarak. Babam o zaman teknik okul olan Yıldız Teknik Okulu'ydu adı. Bugünkü Yıldız Teknik Üniversitesi'nin hocalarından çok uzun süre. Or- zaten oradan emekli oldu. Tabii dışarıda da iş yapıyor, çalışıyor. Orasını büro olarak kullanıyor. Bir gün kapı çalındı, ben açtım. Uzun boylu, böyle hafif e, beyaz saçlı, çok yakışıklı, üstünde böyle e, bölberi bir trench coat olan, böyle bir fötr şapka ama e, yuvarlak fötr şapka, böyle tutma yeri önde çukuru olmayan, e, çok tipik bir şapkası o kişinin de, onun için söylüyorum. Birisi elinde de kocaman böyle bir şey, kağıda sarılmış bir paket var böyle. Babama gelmiş. Onlar biliyorlar herhalde. Neyse o aldık şeye, büroya. Bu adam İHA Hulusi, İHA Hulusi Görey.
E, getirdiği de bir bölü yirmi ölçeğinde bir ev maketi mukavvadan yapılmış. E, mimarlıkta biz öyle pek bir bölü yirmi maket yapmıyoruz. Yapma, hele şimdi tabii bilgisayar alınca artık o işler değişti de o zaman da gerekmez yani bir bölümü, bütün bir binanın iki katlı koca bir villanın böyle bu kadar tutuyor. E, şeyini bir bölü yirmi maketi yapılmaz. E, gerekmiyor yani. Ama tabii mimar olmayanların gözlerinde canlandırabilmesi için öyle bir maket demek ki gerekli. Ehya Hulusi de tabii şeyci olduğu için, çizgici olduğu için o gibi şeylere yatkın. O kendisi öyle bir hayalindeki villanın bir maketini yapmış. Ben böyle bir şey istiyorum diye geldi. Duyduk ki, ya ben yahut o zaman duydum ki o ondan evvel üç beş mimarla hep anlaşıyor, kavga ediyor, olmuyor. Benim babam da dediği dedik, öyle gayet şey bir adamdı. Yani başkasının söylediğine kendi yaptığı, yani doğru bildiğine uymadığı zaman boyun eğmeyen bir adam. Ama bunlar iki günde kavga edecek, ayrılacak dedik biz evde annemle. Fakat bunlar bir şekilde anlaştılar. Tuttu birbirine şeyleri, yıldızları herhalde barışık. Ee, o adamın maket üzerinde ifade etmeye çalıştığı isteklerini e, göz önünde bulundurarak babam bir proje çizdi. Ve inşaatını da yapmaya başladı. Burgaz, şey, Kınalıada'da bugün işte Poyrazlı Villa diye bugün kırmızıya boyamışlar. Galiba yeşildi o zaman. Ee, o bina e, böyle iki katlı bir parçasını dik çatılı bir bina. E, hoş, şirin bir binadır. Bir şey gerektiği zaman ona haber haber ben giderdim. Beni gönderirdi hafta <laughs> içerisinde. Bizim okulumuz öğleden sonra yoktu. Ee, ben giderdim oraya. E, hep böyle küfrede ede giderdim. Çünkü epey yürünür adanın İstanbul'a bakan ucuna yakın o şey. O bina yokuştu böyle. Ee, onun bitişiğinde de e, aile dostları bir Hakkı Bey vardı. Adını soyadını şimdi hatırlamıyorum. Galata'da kırtasiyeci dükkanı işletirdi. Ee, o bir şey istedi. Bir bina istedi. Onun yanında tam bitişiği ama şimdi yok. Onu yıkmışlar, apartman yapmışlar. Ee, bir de o binayı yaptı babam hemen arka arkaya. Edirne'deki Devlet Mühendislik Mimarlık Akademisi oldu. Onun mimarlık bölümünün başındaki e, işte abimiz, meslektaşımız diyelim, e, çok sevip saydığım bir insandır. Arman Bey. Arman Güran. İşte benim adımı duymuş bir sırada müsabakalara girip çıkıyorduk. Bana bir mektup yazdı. Dedi ki ilgilenirsen burada yeni bir okul oluşturuyoruz. O böyle çok heyecanlı bir insan. Yani yeni bir şey yapmanın heyecanını çok yaşayan bir insan. Katılmak ister misin? Ben de kalktım gittim. Ee, beni de oraya öğretim görevlisi olarak aldılar.
oraya. Ve her hafta gidiyorum. İki gün, üç gün neyse kalıyorum. İşte derslerimi yapıyorum, dönüyorum. Dedim ki ben bu işe meraklıyım, seviyorum. E, turist rehberliği de yaptım. Hani e, bu mimarlık tarihi dersi verecek olan kişiye yardımcı olmak isterim. Yani yeni kuruluyor işte, ucundan tutuyor herkes hani. Ben de yardımcı olayım. Dedi ki e, Arman abi bana, öyle bir şeyimiz yok henüz, daha yeni kuruluyoruz, öyle bir hocamız yok. Ama sen o işi, ben nasıl yaparım, ben bilmiyorum, etmiyorum yani. O sırada galiba yedi tane filan mimarlık okulu var bütün Türkiye'de. Ben oturdum, hepsine sizin ders programınız nedir diye kimine yazdım, kimine gittim. Bunların hepsinin, bu yedi okulun mimarlık tarihi ders programlarını aldım. Onları önüme koydum. Onlara bakarak bir program yaptım. Aşağı yukarı on altı yıl filan oluyor. İstanbul'da e, o kadar çok bina var, eski bina. Bunlar on dokuzuncu yüzyıldan filan kalmış. Yani İstanbul'un, daha doğrusu Osmanlı'nın batılılaşmaya başladığı dönemin binaları bunlar. Ya batılılaşma sürecindeki binalar. Bir sürü bina var. Kim yapmış bunları bilmiyoruz. Kitaplarda yok. Mimarlık tarihi derslerinde öğretilmiyorlar. Öğretilmiyor. Ancak kimleri biliyoruz? Bu binaların en fiyakalıları, en büyükleri, en ünlülerini yapmış olan bir takım e, mimarların adını biliyoruz. E, onlar hakkında son zamanlarda şey de oldu, işte doktora çalışması yahut e, lisansüstü çalışması, tezler falan. Toplasanız toplasanız bunlar beş on tane isim. E, haklarında biraz bir şey bildiğimiz ve bu çalışmalar, tezler sayesinde biraz öğrendiğimiz. E, onun dışında yine bazılarının isimleri işte bir takım kitaplarda geçiyor. Mimarlık tarihi yahut sanat tarihiyle ilgili kitaplarda araştırmaya başladım. Ee, bir kaynak araştırması. O arada e, İstanbul'da yayınlanmış olan bir yıllık yayınlanmış bir almanak olduğunu öğrendim. O sırada onu pek bilmezdim. Belki onu bilen on kişi, on beş kişi vardı. Annuaire Oriental diye. Bu bin sekiz yüz seksende çıkmaya başlamış. bin dokuz yüz otuz bire kadar biraz ismi de değişerek zaman zaman en sonunda e, ismi de e, Türkçeleşerek bin sekiz yüzden, bin sekiz yüz seksenden bin dokuz yüz otuza kadar gelmiş. bin dokuz yüz otuzdan sonra da yine biraz adı değişerek ve şekli değişerek bin dokuz yüz kırk beşe kadar gelmiş. Bu yıllık ticaret yılı, Fransızca asıl. Bunun içinde çeşitli bölümler var. Ee, mesela bölümlerden bir tanesi meslekler bölümü. Alfabetik olarak meslekler, işte A harfiyle başlayan meslek adlarının başlıkları var. Sonra B geliyor böyle. Her meslek grubunun altında da o meslekten olan insanlar, eczacılar, doktorlar, ebeler bile vardı yani.
Bu şeyler maalesef bu kitapların tam bir koleksiyonu hiçbir kütüphanede yok. Bu benim çok hoşuma gitti. Bunları tek tek araştırıp içinden mimarlarla ilgili bilgileri toplarken başka kitabın nasıl yıldan yıla değiştiğini ve neler içinde olduğunu not etmeye başladım. Onunla da ilgili bir şey yaparım diye hala duruyor, yapamadım. Ve bu liste geldi, geldi, geldi. Bu konuyla ilgili kısmı diyelim, yani on dokuzuncu yüzyıl. Ama dediğim gibi yani bizim konumuzla ilgili yedi yüz yedi yüz elli mimar falan oldu. Karışık tabii bu. Kimler? İşte Rumlar var, Ermeniler var, Levantenler var, yabancı mimarlar var, Müslüman mimar, Müslüman Osmanlı mimarlar var. Böyle bir büyük bir liste oldu. Tabii demin bahsettiğim bu e, adlarını ve yaptıkları binaları bildiğimiz ya sadece adını kitaplardan bildiğimiz insanlar da bunun içinde. Ama onları toplasanız dediğim gibi yüz kişiye eder yetmez benim listemde. Gerisi benim bu çalışmamla de bin dokuz yüza kadar on altı yıldır süren çalışmada yaptığım listede olan mimarlar. Ee, işte ben bunlarla ilgili makale falan da yazdım. Bu böyle giderken bu projenin adı da İstanbul'un kayıp, pardon İstanbul'un unutulmuş mimarları. Hatta bu çalışmayı da dört makalede yayınladım, yani bir kısmını. Tesadüfi bir şey olmaması ve atlamamak için e, şehir semt semt planların üzerinde mesela bir sokakta baştan sona gidiyorum, bulduklarımı fotoğraflıyorum, notunu yazıyorum ve o sokak bittiğinde de o harita üstünde o sokağı çiziyorum işte sarıyla ki gitmediğim yer kalmasın. Ee, böylece de doksana yakın binanın mimarını bulmuş buldum. Adalarda bina yapmış mimarlar ve onların binalarını göstereceğimiz bir şey olmalı. Bir e, sergi olacak bu. Benim kafamdaki oydu. İkincisi, ben hep ona, onu söylüyorum. Geveze sergi olmayacak. Duvarda yazılar, yazılar, orada yazılar, burada yazılar, git oku. İnsan zaten biraz sonra yoruluyor, okumuyor, geçiyor. Ayrıca onlar zaten kataloğu kitabı varsa orada da var. O zaman ne oluyor? Fotoğrafı oluyor. Fotoğrafları olduğu zaman bu binaların birinci gelen şey fotoğraf. O fotoğrafların güzel fotoğraf olması lazım. Görsel olarak insanların ona bakıp aa ne güzel bu demeleri çok önemli bir şey. Mimarlıkta güzellik. Ee, zaten mimarlığı güzel sanatlardan sayman, sayma yanılgısı bu güzellikten dolayı. Mimarlık aslında içinde sanat da barındıran teknik bir olay. Yani resim gibi, heykel gibi, edebiyat gibi pür güzel sanat sayılamaz. <coughs> Ama güzellik önemli bir şey. Tabii şöyle bunu yaparken adaların İstanbul'un vahşi şehirleşmesinden e, payını en az alan yer e, diye geçiyor. Doğrudur yani. Ama ben bu e, Sergiyi hazırlarken, binaları yerlerine yerleştirirken, yani mimarlarınla bir araya, işte dosyalarını onların hazırlanırken, hazırlarken e, dehşetle farkına vardım ki restore edilen binaların e, pek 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 azı doğru dürüst. Diğerleri felaket. Ben bunu, ben Burgazlıyım. Burgaz'dan da biliyorum. Orada da böyle işte bu piyasayı eline geçirmiş bir iki kişi var. İnşaatçı e, diye tanımlıyorlar kendilerini. Yani kanser gibi sahiden bunlar adayı kaplamışlar ve e, nerede boş yer bulurlarsa oraya bir bina yapıyorlar. Nerede eski bina bulup da onu restore edip adı altında işte yenileme yahut işte apartmanlaştırma imkanı bulurlarsa onu yapıyorlar. O restorasyon bir rezalet, yalan, uyduruk. İşte yaptıkları bina ahşap binaysa onlar da betonarme yapıp üstüne ahşap kaplıyorlarsa eskiyle bütün ilgisi onun da ahşap, o üstünde ahşap kaplama olması. Gerçekliği gidiyor, aslı gidiyor. İçerisi bir de hatta şey var yani dışarısını aynı tut da içerisi üç katken dört kat istersen yap hani. İşte o zaman dekor haline geliyor. Bir de onları da uyduruk kötü yapıyorlar. Yani dışının benzetmesini de benzetmiyor. Eskisi gibi yapmıyor, bozuyor. Yani o restorasyon bir felaket. Maalesef bir felaket sahiden. Ama biz onları da koyuyoruz. Ne varsa koyuyoruz. İnsanlara, o bozulmayı yapanlara hakaret etmeden ama onun da bir bozulma olduğunu ihsas ederek seyirciye öyle bir şey yapmayı düşünüyoruz. Başka ne? Adalılar birçok binayı bilecekler ama öteki sergilerde olduğu gibi ha bunu da falanca yapmış demek ki diyecekler onu bilmedikleri gibi. Biz burada döneme bakmadan adada bina yapmış iyi kötü güzel çirkin ne olursa olsun e, hepsini koyuyoruz. Koyacağız yani öyle bir bütün içerisinde. Sen onu keşfettik. Diyeceğiz ki e, gelenlere bir yazıyla ya işte görecekleri bir şekilde ilan ederek bundan muhakkak daha fazla bu anlamda bina ve mimar var. Bizim ulaşabildiklerimiz bunlar. Siz de bize yardımcı olursanız, bildiğiniz bunlardan başka olanları bize bildirirseniz hani bunu geliştiririz, genişletiriz, onları da ekleriz ileride gibi bir de böyle bir yararı olacak diye düşünüyorum. Ada çünkü küçük bir yer olduğu için bir çevre olarak yani e, adalılar dışarıdan gelen bilmez ama adalılar içerisinde bizim bilmediğimiz şeyleri bilen birçok kişi çıkabilir. Böyle bilgi çıkabilir yani. O insan mimar da olur, mimar olmayabilir de. Yani alaylı da olabilir, kalfa da olabilir. Yeter ki yaptığını doğru yapsın.
Ee, yani mimari olarak doğru yapsın. Biz onun için kalfaları da koyuyoruz. Üstelik şöyle bir şey var. Ben de çocukluğumdan yahut da gençliğimden, yani mimar okuluna gitmeden önceki dönemden babamın e, yaptığı işlerden hatırlıyorum. Bu sözlü tarih çalışmalarında da ortaya çıkan bir şey o. Bir takım, yani kalfalık eskiden başka, daha başka türlü bir e, bir işti. Kalite bakımından, ustalık da öyle. Ee, o, o, adada mesela biz şunu ayıramıyoruz, ayırt edemiyoruz. Biraz da o tarihin, tarihi bilginin eksikliğinden bilmem ne kalfa diye geçiyor adı, mimarı da yok. Şimdi o bilmem ne kalfa binanın, çünkü esas tasarımını yapandır mimarı bir binanın. Sonra onu ilk o inşa eder, başkası inşa eder, o başka. Onu da yapar tabii mimar. Mimarın işi <coughs> imar etmek, inşa etmek. O başka ama sadece projesini yapıp onu inşa etmesi için başkasına veren de tabii var. Dolayısıyla biz o binayı falanca kalfa yaptı derken başından itibaren her şeyi, tasarımı da onun mu, onun ille kağıt üstünde çizmesi de gerekmiyor. Kendi bilgisiyle o böyle e, bilgisi ve görgüsüyle onu inşa eder, bitirir. O zaman onun mimarıdır o aynı zamanda sahiden.